Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugünkü açılımda aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Bizimle ilgili düşüncelerini, duygularını ve eylemsel planlarına bakacağız. Bize söylemek isteyip söyleyemediklerine, bizden sakladıklarına bakacağız. Hazırsanız gelin hep beraber bakalım çünkü ben hazırım. Öncelikle enerji olarak bakmak istiyorum. Hem onun hem sizin hem de ortak enerjiye bakmak istiyorum. Bu eril aklındaki kişinin enerjisi. Bu sizin enerjiniz. Bir de ortak enerjiye bakalım. Bu da ortak enerji diyelim. Deste enerjisine baktığımda Etdabaran, stratejik yaklaşımlar, cesaret, dürüst bir tutum sergilemek, güçlü ve enerjik hissetmek. Anneciğim ne oldu? Şu an sabote ediyorsun. Evet, aklımdaki kişinin enerjisi Şems. Güç, başarı, aydınlanma, pozitiflik, ego, baba figürü. Bu kişiler baba olabilir. Öncelikle zaten baba figürü çıktığı için ya da baba istekleri olabilir. Ama bunun da ötesinde bugünlerde kendisini çok güçlü, başarılı ve daha aydınlanmış şekilde bakıyorlar. Daha pozitif, daha enerjik bir hayat duruşu sergilemişler. Bir de bizimkine bakıyoruz hemen. Disiplin, engeller, zorlayıcı olaylar, sert ve uzun işler, sorumluluk almak, kısıtlanmış hissetmek. Bugün özgürlük açısından bugünlerde kendimizi biraz kısıtlanmış hissedebiliriz. Yapmak istediğimiz işlerimizde engellerle karşılaşmış olabiliriz.
Biraz zor, biraz çetrefilli bir süreçten geçiyor olabiliriz ya da kendimizi bu psikolojide hissediyor olabiliriz. Birbirimize yansıyan ortak enerjiye bakalım. Merih geldi. Mücadele, hırs, öfke, savaşmak, yaşam, yoğun tutku, cinsellik, libido artışı, güzel, eril enerji. Karşılıklı olarak birbirimize yoğun istek duyuyoruz. Evet, enerji olarak bu çıkmış. İkimizde de birbirimize dair bir tutku, bir özlem söz konusu. Bununla beraber bir şeyde hırs yapmışız sanki. Biraz inada bindirmişiz. Biraz mücadeleye kapılmışız. Bu birbirimizle de bir inatlaşma söz konusu olabilir. Birbirimize karşı da bir güç gösterisi olabilir. Hayırlısı olsun diyelim. Şimdi bunları kaldırıp aklımızdaki kişinin gündemine bakacağım. Merkeze bir de Katina'dan seçmek istiyorum. Anneciğim lütfen.
Buraya kart olmamış. Hep senin yüzünden. Kafamı karıştırdın benim. Şimdi gündemine baktığımızda bu kişi yakın zamanda bir kayıp yaşamış olabilir ya da bu zamana kadar edindiği birçok özellikle maddi kıymeti olan şeyleri kaybetmiş olabilir, kaybetmekle yüz yüze gelmiş olabilir ve bu anlamda kendisini çaresiz hissediyor olabilir. Hani artık ne yapacağını bilmez durumda. Ya kaybetmiş olabilir ya da şu an için kaybetmekle yüzleşiyor olabilir, kaybetmek üzere olmuş olabilir. Diğer taraftan baktığımda aslında bu kişi çok analitik düşünen birisi, çok mantık çalıştıran, akıllıca hareket eden birisi ve birçok konuda olmasını istediği dilekleri, niyetleri var ve bunlar için olağanüstü bir çaba sergiliyor. Olmasını istediği, yapmak istediği bazı dilekleri, niyetleri olabilir. Şu an için gündeminde bu var. İstediği her neyse, olmasını istediği, ulaşmak istediği, zafer elde etmek istediği her neyse onun bütün çabasını, gayretini, emeğini ona vermiş durumda. Diğer taraftan baktığımda bazı konuları zamana bırakmış görüyorum. Asılan adam kartı gelmiş. İçinde bulunduğu bir takım şeyleri aslında kendi zihinsel kafesiyle beraber hani kendi aklında oturtamadığı, adlandıramadığı, yorumlayamadığı şeyleri şu an için zamana almış ve zamana bırakmış ve kendi içerisinde bunun bir çözümünü düşünüyor. Evet, şu an benim elim kolum bağlı, şu an kapana kısılmış durumdayım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hani ben kendi köşeme çekileyim, orada biraz düşüneyim, bir ölçeyim, tartayım, hani bir yol bulayım modunda. Peki, bu zamana bıraktığı, şu an kendisini çaresiz hissettiği, içine kapandığı durum neymiş? Bir onu görmek istiyorum açıkçası.
Bu kişi bugünlerde tamamen kariyerine odaklanmış. Kariyeriyle ilgili birçok şeyde kaybetme endişesi yaşıyor. Belki şu anki bulunduğu pozisyonuyla ilgili bir sıkıntısı olabilir. Tekrar bu kaybettiği gücünü kazanmak adına bir çabası, bir gayreti olabilir. Çünkü en nihayetinde buraya geldiğimizde bir yanılsama kartı, bir belirsizlik, korku, tedirginlik kartı karşımıza çıktı ve bir şeylerin askıya alındığını görüyoruz. Bir şeyler sanki yolunda gitmemiş gibi. Eli kolu bağlı kafese kapanmış, sanki kapana kısılmış gibi hissediyor ve aslında bir kendisine kenardan bakıp bu zamana kadar yaptığı çalışmalarına bakıyor. Yani ben nerede hata yaptım, hani niye böyle oldu, nasıl düzeltebilirim, bunun bakış açısına getirmeye çalışıyor. Şu anki gündemi tamamen kariyeriyle ilgili. Aklınızdaki kişinin şu an sizinle ilgili düşüncelerine bakacağız. Size dair duygularına bakacağım. Ve son olarak eylemsel planına bakacağım.
Şu anki süreçler için açılıma destek isteyeceğim. Şu anki süreci bir de Katina'ya sormak istiyorum. Mayacığım ne oldu anneciğim? Ne oldu benim güzel kızım? Şu anki duygusal sürecine bir de konuşturma destesinden destek alacağım. Bunu sadece kalbine soracağım.
Tekrar 34-35'lere çıktı. 40-36. Ama altcoin'lere hiç hareket etmedi. Ufak ufak yükselişler var ama artık
Denge. Bir saniye anneciğim, geleceğim. Bekle. Açacağım kapıyı ben şimdi sana. Gideceksin babanın yanına.
Kartlarımızı açtık arkadaşlar. Düşünce olarak baktığımda yakın geçmişte sizi tamamen anaç, merhametli, sevgi dolu, ailesinin üzerine titreyen, hani aile kurduğunda çocuklarının, eşinin üzerine titreyen, onları koruyup sahiplenen birisi olarak görüyor. Bugüne geldiğimizde ise bütün bu vasıflarla beraber bir de sizi çok akıllı, çok mantıklı buluyor ve kendi sınırlarını koruyabilecek güçte görüyor. Ve ben onu bu başarısını, onu bu dik duruşunu kıskanıyorum diyor. Çünkü nida kartı çıkmış. Ben onu bu dik duruşunu, o eğilmezliğini, yeri geldiğinde kılıcını çekip savaşa hazır olur vaziyette duruşunu kıskanıyorum diyor. Çünkü kendisi size istediği adımda gelemiyor ve bunun için bir hicap, bir pişmanlık, bir üzüntü yaşıyor. Olası yakın geleceğe baktığımda ise size karşı ciddi anlamda bir bağlılık çalıştırıyor. Sizden kopamayan, ne geçmişte ne bugünde ne olası yakın gelecekte tamamen kendisini size adamış, size bağlanmış, size zincirlenmiş bir aklınızdaki kişi mevcut arkadaşlar. Duygusal olarak baktığımda yakın düşünce olarak hani demiştim ya, yakın geçmişte size çok anaç, çok sevgi dolu, ailesini sahiplenebilecek, onları koruyabilecek birisi olarak görüyor diye. Ve duygusal anlamda da sizinle dengelendiğini hissediyor. Hayatının sizinle bir düzene gireceğine inanmış bu kişi. Bugüne geldiğimde ise diyor ki evet, o bu ilişki için, bu birliktelik için çok çaba sarf etti. Ben ise ondan uzaklaşmak zorunda kaldım. Çünkü bazı gizli düşmanlıklar vardı, tehlikeler vardı. Ondan intikam almak isteyenler olabilirdi. Ki burada da zaten şeytan kartı çıkmıştı. Bu evet size bağlılığını gösterebilir ama bir o kadar da bir karmik ilişkidir. Karmik ilişkilerden bahseder, karmalardan bahseder. Sizi tehlikeye atmak istemediği için aslında sizden uzak kalmış olabilir ve bu size bir gurur, bir ego, bir kibir olarak yansımış olabilir. Ama aslen hani kalben ne söylemek isterdin dediğimde hatun ben geldim aç kapıyı demek istiyor. Yani sen benim evimsin, sen benim yuvamsın, sen benim cennetimsin diyebilmeyi şu an size o kadar çok istermiş ki.
Olası yakın gelecek olarak baktığımda da ise bazı şeyler yıkılıyor olabilir ama bu hiçbir zaman umutsuzluk değildir. Çünkü hala dimdik duran kupalar vardır. Duygu vardır, aşk vardır, güven vardır, sevgi vardır, saygı vardır. Bu yıkılanlar zaten yıkılması gerekendir. Artık bitmesi gerekendir ve yenisinin daha güçlü olması gerekendir. Ama asıl ayakta duran sağlam şeyler var ve bunlar da sevgi, saygı, aşk, artık bu sizin için neyi ifade ediyorsa odur. Burada umutsuzluğa düşmemek gerek arkadaşlar. Eylemsel plana baktığımda yakın geçmişte bir şeyleri artık temelden sonlandırmış, yıkmış, bitirmiş ve yeni bir başlangıcı aslında kendini hazırlamış. Eski olanı yıkıp yenine daha sağlam, daha güçlü bir temel oluşturma niyetindeymiş. Ki öyle de yapmış zaten. Kılıç Prensi çıktı. Akıllıca, ustalıkla, yoğun emek vererek gerçekten hak ettiği, hak olanı, adil olanı getirmeye çalışmış. Ve olası yakın geleceğe baktığımızda ise zaten duygusal tamamlanma söz konusu arkadaşlar. Sizinle ilgili eylemsel planda ben buradaki o küçük ama mutlu aileyi oluşturmak istiyorum diyor. Onunla tamamlanmak, onunla bütünleşmek. Şimdi şunları kaldırıp bir de ne soralım? Bunları kaldırıp bir de bu ilişki için bize bir nasihat istiyorum. Aklınızdaki kişi böyleyken, hani bize bu kadar bağlıyken, bizi istiyorken ama kendince engeller görüyorken, bize gelemiyorken, belki de bizi tehlikelerden korumak istediğini düşünürken bizim bu süreçte ne yapmamız gerekiyor? Beklemeli miyiz? Yoksa bu gelgitti ilişkiyi sonlandırıp yolumuza devam mı etmeliyiz?
Açalım. Kılıç Kralı. Tılsım Kraliçesi. Kupa Prensi. Evet, diyor ki evet siz somut bir şeyler bekliyorsunuz artık. Gerçek bir şeyler bekliyorsunuz. O gücü, o somutluğu, o gerçeği artık bütün gücünüzü elinize tutmak istiyorsunuz diyor. Ama o da şu an bunun için çalışıyor arkadaşlar. Bütün düşüncesini, zihinsel gücünü, akıl yeteneğini, mantığını, her şeyini buna bağlamış durumda. Şu koşulu sağlamak için çabalıyor, çaba sarf ediyor ve ileriki günlerde de zaten bunun müjdesi geldi arkadaşlar. Kupa Prensi. O duygusal teklif, istediğiniz duygusal adım umarım gelecektir. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle aldık, kabul ettik.